Bırakalım.
Evet, Trabzon'dan bizler de sözü alalım. Hemen Emre Kaplan'a uzanalım. O da Galatasaray'ın kamp yaptığı otelde Galatasaray'ı takip ediyor. Sözü hemen Emre'ye bırakalım.
Teşekkürler Çiğdem. Biz de Trabzon'dan mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim. Trabzon'da çok güzel bir hava var. Bununla başlayalım isterseniz ki Galatasaray'ın aslında bu sezon başından itibaren 4. şehir dışı deplasmanı Sivas, Erzurum, Rize ve Trabzon ve sarı kırmızılı takım biraz bu anlamda şanslı diyebiliriz. Çünkü tüm deplasmanlarda günlük güneşlik havalarla maç saatleri beklenmişti. Şu anda da 15-16 derecelik bir hava sıcaklığı var Trabzon'da. Tam Karadeniz'in kıyısındaki futbolcular ve teknik heyetinde odaları muhtemelen Karadeniz'e bakıyor ve bu şekilde şu anda maç saatini bekliyorlar. Dün akşam saatlerinde buraya gelmişti sarı kırmızılı takım. Dün itibariyle Galatasaray adına iki flash gelişme vardı. Sabah saatlerinde ilkini Aspor ekranlarında paylaşmıştık. Radamel Falcao 2 aylık aranın ardından ilk kez bir maç kadrosunda yer aldı. Trabzon kafilesine dahil edildi. Yanı sıra bir de eksik, ekstra bir eksik Mbaye Diagne ailesinden bir kişinin pozitif testi sonuçlanmasının ardından 3 günlük bir ara, 3 gün öncesinde test sonuçlanmıştı. Fakat Mbaye Diagne'nin yapılan testleri negatif olmasına rağmen önlem amaçlı olarak kafileye dahil edilmedi. Hem takımı hem rakibi bir anlamda düşünerek böyle bir adım atıldığını söyleyelim. Burada da şu notu paylaşmakta fayda var. Herhangi bir temaslı muamelesi görmüyor Diagne, tamamen önlem amaçlı olarak buraya getirilmedi. Diğer eksiklerden bahsetmek gerekirse Ryan Babel yine izolasyon sürecinin ardından biraz problemler yaşamıştı. Henüz daha saha çalışmalarına, takımla antrenmanlara başlamadı Ryan Babel ve o da burada yer almayan isimlerden bir tanesi. Kerem Aktürkoğlu izolasyon sürecini tamamladı ama antrenman eksiği var, yine burada değil. Fatih Öztürk ve Emre Taşdemir de yine izolasyon süreçleri devam eden isimler. Yanı sıra Etebo'da sakatlığı nedeniyle Galatasaray'da yine Trabzon kafilesinde yer almayan bir diğer isim. Fatih Terim'in cezası var. Bu mücadelede yedek kulübesinde olamayacak ama Fatih Hoca kafileyle birlikte buraya geldi. Şu anda takım otelinde, maçı da yüksek ihtimalle otelde takip ediyor olacak Fatih Terim. Burada maç yemeğinde takıma son taktikleri, son konuşmasını gerçekleştirdikten sonra takım Levent Şahin'e emanet olacak ve yedek kulübesinde Levent Hoca olacak her zaman olduğu gibi, Fatih Terim'in ceza aldığı dönemlerde olduğu gibi. Eksiklerden bahsettik, mevcut durumu anlatmaya çalıştık. Peki Galatasaray nasıl bir kadroyla sahada olabilir bugün? Bunu da ifade etmeye çalışalım. Sarı kırmızılı takımın kalesini bugün Okan koruyacak ki aslında geçtiğimiz hafta hafta içerisinde oynanan Göztepe maçından çok da fazla değişiklik beklenmiyor. Sadece cezasını tamamlayan, cezası bir maça inen Marcao'nun bugün ilk 11'de yer almasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Omar, sol tarafta Saracchi, stoper ikilisinde Marcao ile birlikte Luyindama forma giyecek. Orta sahanın merkezinde Taylan Belhanda, Emre Kılınç üçlüsü ki zaten Galatasaray'ın sezon başından itibaren ideal üçlüsü diyebiliriz bu isimlere. Sağ tarafta Feghouli, sol tarafta Arda ve belki de en çok merakla beklenen konu Mbaye Diagne'nin son gün kadroya alınmamasıyla birlikte santrfor'da kimin olacağı. Bugün Galatasaray'ın forvetinde Oğulcan Çağlayan'ın forma giymesini bekliyoruz. Göztepe maçında da Diagne oyundan çıktıktan sonra yerine dahil olmuştu. İlk kez santrfor'da değerlendirildi. Bugün de Fatih Terim'in ileri uçtaki en önemli kozlarından bir tanesi olacak gibi gözüküyor Oğulcan Çağlayan. Galatasaray saat 17 itibariyle arkamda görmüş olduğunuz otelden stadyuma doğru hareket edecek. Biz de gün boyunca stat çevresinden yansıyanlar olursa son dakika gelişmelerini ve takıma dair son bilgileri aktarmaya devam edeceğiz diyerek sözü size bırakalım.
Evet, biz de Trabzon'dan sözü alıyoruz. Hem Trabzonspor hem de Galatasaray'la ilgili son gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştık. Sevgili izleyenler, Selahattin Kınalı'ya dönelim. Trabzonspor'la başlayalım. Yunus Emre Sel bir 11 paylaştı bizlerle. Kazanan 11'i bozmayacak büyük ihtimalle. Hemen ekranlarımıza getirelim. Sizin düşünceniz farklı mı? Öncelikle bir Abdullah Avcı yorumunuzu almak isterim. Çünkü Savaş Çorlu'dan almıştım. Beklentilerimin üzerine çıktı demişti Abdullah Avcı için.
Kesinlikle.
Sizin görüşünüz ne? Bu 11'e katılıyor musunuz?
Bu süreçte Abdullah Avcı sonrası Trabzonspor ligin görece en zayıf takımlarıyla sırayla oynadı. En ciddi rakip Rizespor'du bu dönemde.
Abdullah Avcı döneminde mi?
Tabii Rizespor'dur. Rizespor maçında da Boldrin'in oyunun başında sakatlanması Rize'nin oyun planlarını bozdu. Remi'nin olmaması keza Rize için büyük eksiklikti. Yani Abdullah Avcı teknik direktörlüğü için belki en önemli maç, işte farkını gösterebileceği en önemli maç bu maç.
Hı hı.
Galatasaray maçı. Galatasaray demişken ya Hıncal abi, sevgili Hıncal Uluç, bugün 3. gününü yaşadığımız kaybımız, büyük kaybımız Özkan Sümer'in anlatırken şey dedi, ya keşke dedi yayınımızda işte Trabzonlu bir gazeteci işte Özkan Sümer'in hayatını kitaplaştırmış olsaydı. Kitaplaştırıldı zaten. İhsan Öksüz bunu yaptı. İhsan Hocam Hıncal abiye de gönderdiğini söyledi bana.
Hı hı.
Ulaşmamış demek ki, yenisini tekrar Hıncal abiye yollayacak. Hani böyle bir kendimizi yarı suçlu gibi hissettik toplumun karşısında, sanki yapılmamış gibi. Özkan Sümer'e değer verenler de var ve onu kitaplaştırdı İhsan abi sağ olsun.
Hı hı.
İşte Abdullah Avcı'ya dönersek, kendi kariyeri açısından da Trabzonspor'daki en önemli maçına çıkıyor şu anda.
En önemli sınavı değil mi?
Yani geldiği dönemden bu zamana. Fakat buradan olası bir mağlubiyetin Abdullah Avcı'ya yazacağını söylemiyorum. Onun için çok erken. Bu oyuncu grubunun içinde Abdullah Avcı'nın seçtiği tek bir oyuncu bile yok.
Hı hı.
Bunu biliyoruz. Ama işte bu oyuncu grubu da Alanya deplasmanında iyi bir kurguyla iyi bir top oynayabileceğini gösterdi herkese. Yani Abdullah Avcı'nın da bu oyuncu grubundan yani kazandığı Ankaragücü, Erzurumspor maçlarının çok daha üzerinde kaybetse bile güçlü bir oyun planını sahaya taşımasını bekliyoruz artık. Galatasaray maçı bunun için büyük fırsat. Büyük takımlar büyük maçlarda farklarını koyarlar. Büyük hocalar da aynı şekilde büyük maçlarda o bir farkları varsa onu izleyenlere hissettirirler. Bugün onu herkes gibi ben de hissetmek, görmek istiyorum sahada. Yoksa 1-0 ya da daha farklı skorlarla kazanılmış maçlarla Trabzonspor camiasını, Trabzon'daki futbol aklını tatmin etmeniz mümkün değil. Asıl olan oynanan futboldur, oyundur. Çünkü siz bir oyun tutturursanız, oturtursanız, bir şablonunuz olursa bugün kazanamazsınız, yarın kazanırsınız. Mutlaka kazanırsınız. Hataları azaltıp doğruları çoğalttığınızda. Fakat şu anda Trabzonspor'da görünen şu, Vitor Hugo'nun gelişiyle defans toparladı. Fikstür gereği de görece zayıf takımlarla oynandı. Fakat bugün Galatasaray karşılaşması hocanın da ilk gerçek testi olacak. Hep beraber bekleyip göreceğiz.
Peki 11'lerimizi diğer saatlere değerlendiririz. Son 1,5 dakikamız, bu bölümü kapatacağız. Sana da sorayım. Hatta eğer vaktimiz varsa Galatasaray'ın da 11'lerini ekranlarımıza taşıyalım. Senin de duyumların benzer mi? Emre bir 11 paylaştı çünkü bizimle. Trabzonspor maçının 11'ini.
Trabzonspor maçının 11'de ben oyundama var galiba bizim kadromuzda.
Hı hı.
Ben orada Donk'u bekliyorum.
Duyunda mı Marcao ikilisi var bizde.
Evet, ben orada Donk Marcao ikilisini bekliyorum. Luyindama son birkaç maçtır özellikle o bir iki maç kulübede bekledi. Geçen haftaki cezası sonra dönüşü bir inişli çıkışlı grafiği var. Devre arasında transferde ismi geçiyor. Onun da vermiş olduğu bir kafa karışıklığı var. Tam olarak hem kafa olarak hazır değil. Yani bazı sıkıntılar var gibi gözüküyor. Fizik olarak da kondisyon olarak da birebirlerde çok hata yapmaya başladı.
Daha bir önce Türkiye'nin en güzel tandemi diye anlatıyorduk.
İşte bir inişli çıkışlı dönemler olabilir. Bak benim söylediğim, siz de o şeye çok dikkat ediyorsunuz Selahattin abi. Mesela o transfer olayları falan girdiği zaman biraz kafa karışabiliyor. Mesela Marcao'nun daha önce şu anda sezonun en iyi sol stoperlerinden bir tanesi olarak gösteriliyor.
Savaş, sana bir şey söyleyeyim. Cezalar veriliyor, affediliyor.
Son 20 saniyemiz.
Marcao'nun cezasının iki maçtan bir maça indirilmesi doğru bir şey mi? Galatasaraylı olarak ne düşündüğünü merak ediyorum. Çünkü rakibe sorsan çok yanlış.
Çok net bir şey söyleyeyim mi? Ben şunu söyleyeyim. Çok net 20 saniyede çok adalet terazisi en az senin kadar olan bir insanım. O pozisyonu ben ilk maçta fark edemedim. Sonra izledim. Omuz var. Rakip de omuz atıyor. Rakibe de kart göstermiyor.
Peki.
Kendisi atıyor. Bence ağır bir karardı zaten yani. Bir
Dönüşte bunu
Anladım.
maç normal.
konuşacağız.
Anladım.
Şimdi bu bölümü kapatalım. Saat başında buradayız.